Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Lian Li'nin O11 Vision model isimli kasasını inceleyeceğiz. Lian Li'nin O11 ailesinden bir üyesi. Bu O11 ailesinde birçok kasa var. Bu kasa görsel olarak diğerlerinden bir adım daha önde. Çünkü bunun üstü de cam olarak tasarlanmış. Sisteminizi daha çok gözler önüne seren bir modellemeye, bir tasarıma sahip. Kasa oldukça fonksiyonel. Görsel olarak da benim çok hoşuma gidiyor, tekrar söylemem gerekirse. Kasanın beyazı var, bir de siyah modeli var. Biz beyaz modelini inceledik. Dilerseniz sizinle incelemeye başlayalım. İncelemeye başlamadan önce kasanın içerisinden bir işte kullanım kılavuzu vesaire, bir kitapçık. Bir de böyle vidaların falan yer aldığı bir kutu çıkıyor. Hani kutunun içerisinde bir tane ekstra kablo saklama için parça ve ayrıca disklerinizi bağlamanız için kauçuklar ve vidalar yer alıyor. Şimdi dilerseniz hep birlikte kasayı açalım ve inceleyelim. Evet arkadaşlar, kasayı sökerek başlayalım. Üstte bulunan iki tane vida var. Bunları açtıktan sonra bunu böyle geriye sürükleyerek açabiliyorsunuz. Böyle bir üst paneli var. Basit sökülebiliyor. Ön panel içinde burada bir vida var. Bunu yine çıkardıktan sonra bunu böyle geriye ittirerek açıyorsunuz. Bu da geçmeli yapıda tasarlanmış. Evet, kasanın iç kısmı, iç hacmi bu şekilde. Kasada üstte iki tane, yanda da büyükçe iki tane kauçuklu kablo kanalları var. Burada kontrast yakalanmış, güzel bir renk seçmişler. Alt kısımdaki kablo geçme bölümlerinde böyle bir kauçuk yer almıyor. Kasanın bu kısmında 3 tane 120'lik fanın takılabildiği ya da 2 tane 140'lık fanın takılabildiği 360 mm'ye kadar radyatör destekli bir bölüm yer alıyor. Alt kısımda da aynı şekilde 360 mm radyatör destekli ama burada 4 tane 120'lik fan kullanma, özür dilerim, 3 tane 120'lik fan kullanma, ayrıca 3 tane 140'lık fan kullanma, yani 420 mm'ye kadar destekli ama radyatör değil fan olarak bu desteği var. Bu ön kısım çıkabiliyor. Şurada 2 adet vidası var. Bunları söktüğünüz takdirde bu alt kısımda yer alan radyatör montaj bölümü, fan montaj bölümü kolaylıkla çıkabiliyor. Onu hemen şöyle sökelim. Hani bunun ne iyiliği oluyor? Bazı montajları bunu böyle dışarıya aldıktan sonra yapması daha basit. Gördüğünüz gibi bu şekilde 3 tane 140'lık, 3 tane 120'lik fan desteği var. Ayrıca 360 mm radyatör. Yani 3 tane 140'lık fan desteği destekleyip 420'lik radyatör desteklemiyor olması biraz mantıksız gelmiş olabilir. Ama bu yükseklik farkı anakarta değdiği için muhtemelen ondan dolayı bu desteği vermiyor. Bunun hemen alt kısmında bir fan filtresi yer alıyor, toz filtresi yer alıyor. Bu şekilde bir filtre. Hani temizlik açısından pratik bir çözüm. Bu kısımlarında vidalar var. Bunlar kasanın üstünde bulunan mıknatıslara denk gelecek şekilde ittirdiğiniz zaman yerine sabitlenmiş oluyor.
Bu kasanın ön kısmına ve üst kısmına herhangi bir fan camdan olduğu için temperli camdan montajlanmıyor. Şurada şu şekilde bu plastik bir ABS plastikten tasarlanmış bir köşebent var. Bu köşebent camların tutulmasını sağlıyor. Dirayetli görünüyor ama bence bunun yine de kırılma ihtimali var. Bunu montajlarken yan parçaları buna dikkat etmek oldukça önemli. Bu kasanın alameti farika mı harika mı <laughs> onlardan bir tanesi de bu plakanın yukarı veyahut da aşağı konumlandırabilir olması. Şu anda bu plaka aşağıya konumlandırılmış şekilde. Öyle olduğu zaman kasanın bu bölümünde yer alan kısma iki tane 120'lik fan sığabiliyor. Veyahut da bir adet 240 mm radyatör takabiliyorsunuz. Radyatörü taktıktan sonra radyatör ve fanı topladığımızda yaklaşık olarak şöyle bir en olacak. Bu en de bizim anakartımızın üstüne gelir. Hani bu kısımlara fan takıp buraya 120'lik radyatör takıp işlemciyi soğutmak pek mantıklı olacak mıdır? Hayır. Ama nasıl bir alternatif olabilir? Şu anda piyasada yaygın şekilde bulunan 240 mm radyatöre sahip sıvı soğutmalı ekran kartları var. Hani ekran kartı buraya, radyatörü buraya, sıvı soğutma yani işlemci sıvı soğutucusunun da radyatörü burada yerleştirilecek şekilde kurgulandığında oldukça çözümcül, oldukça hoş görüntüsü olan bir tasarım elde edilmiş olur. Şimdi biz bunu bir de alt konuma alacağız. Bunun da montajı kolay. Burada bulunan bir vida var. Bunu söküyoruz. Arkada da bunu sabitleyen vidaları var. O vidaları da bu şekilde çıkarttığımız zaman şurada var. Bunu da çıkaralım. Bu plaka bu şekilde yerinden çıkıyor. Bu şekilde çıkıyor yerinden. 7 adet genişleme yuvasına sahip. Tüm anakartları destekleyen bir plaka bu. Bununla da dışarıda anakartınızı ve sıvı soğutucunuzu montajladıktan sonra, hani sıvı değil özür dilerim, soğutucunuzu montajladıktan sonra bunu kasa içine alabilirsiniz. Böyle bir artısı var. Bunu çıkarttıktan sonra üst kısımda yer alan bu parçayı da vidasından çıkartıyoruz ve bunu alt konuma alıp buraya sabitliyoruz. Çıkardığımız vidayla tekrar bunu buraya sabitliyoruz. Bunu sabitledikten sonra içinden çıkan plakayı Tekrar anakartımı kasaya denk gelecek şekilde yerine alıyoruz. Bunun içerisindeki vidayı üst kısımdaki ilk pozisyonun olduğu yere aldıktan sonra arkadaki vida bölümlerinde takarak kasanın anakart konumunu değiştirmiş olduk. Bu sayede bir artımız bir de eksimiz oldu. Eksimiz bu kısımda yer alan bölüme artık sadece bir tane 120'lik fan takabiliyoruz. Artı tarafı ise kasanın alt kısmında. Onu da şunu taktıktan sonra size izah edeyim. Kasayı çevirerek. IQ'm yetmedi. Yanlış yere takıyormuşum. Şimdi çeviriyorum kasayı. Evet. Şimdi gelelim artısına. Artısı da şu. Şimdi bu kısımdan çıkan parçayı da koyayım. Yüksekliğini de görün. Bunu da yerine aldık. Az önce bu plaka aşağıdayken bu parçaya yakındı. Şimdi yukarı aldık. Anakartın montajlandığı yer bayağı bir yukarıda kaldı. Böyle olduğu zaman buraya yüksek radyatörleri, yüksek fanlı radyatörleri koyup orada konumlandırabiliyoruz. Ama ilk pozisyonda sadece fan takılıyor. Kasanın içiyle anlatacağım ilgili bir konu da burayla ilgili. Onu da anlatmam için kasanın arka kısmını önce anlatacağım. Ondan sonra orayı da konuşuruz. Şimdi burada herhangi bir vida sabitlemesi olmadan burayı ittirerek bu şekilde açabiliyorsunuz. İç kısmını çevireyim. İç kısmında gördüğünüz gibi herhangi bir toz filtresi yer almıyor. Bu radyatör havalandırması için, bu da güç kaynağı ve disklerin havalandırılması için bırakılmış delikli meş bir yapı. Başka herhangi bir özelliği yok bu kapağın. Yine diş geçmeli ve mıknatıslı bir yapısı var. Şimdi gelelim kasanın arka kısmına. Burada bir vida var. Bu vida aslında bir klips görevi görüyor. Bu vidayı böyle yukarı doğru kaldırdığınızda, pardon aşağı doğru indirdiğinizde bu parça buradan çıkıyor. Bu parça çift konumlu. Yani bu parçayı az önce söktüğüm konumda böyle kullanırsanız burası ciddi anlamda bir hacim kazanıyor ve buraya radyatörünüzü yerleştirebiliyorsunuz. Zaten bu yukarıdan da radyatörün boru geçişlerini yapıp radyatör arka kısımda bırakacak şekilde kullanabilmeniz düşünülmüş. Bunu indirdiğimiz zaman ve ters çevirip tekrar yerine alabiliyoruz. Bu şekilde de o geniş hacim bu alanda değil iç alanda size sunuluyor. Radyatörü bu kısımda iç tarafta kullanabiliyorsunuz. Burada yer alan üstünde 2,5 inç yuvalarını görüyorsunuz. O kutudan çıkan kauçuklarla buralara montajlanabiliyor. Böyle bir kablo saklamalı, çekmeceli 2,5 inçli bir falan değişik bir olay var. Mıknatıslı yapıda bunu açtığınız zaman bu şekilde çekerek açılabiliyor.
Bu alanı kablo saklama bölümü olarak kullanabiliyorsunuz. Kablo saklama ile ilgili söyleyeceğim bir şey de burada böyle metal parçalar var. Bunlar sürgülü bir yapıda çıkıyor. Bu şekilde ele geliyor. Burada da kablolamasını yapabileceğiniz cırt cırtı var. Bunu kasa içerisinde bulunan diğer noktalara koyup farklı pozisyonlara konumlandırabiliyorsunuz. Hatta gerekirse dikine bile konumlanabilen özelliğe sahip. Bunlar kablolarınızı oldukça rahat toplayacağınız şekilde tasarlanmış parçalar. Devam edecek olursak burada iki tane 5,5 inç yuvası var. Onlar da şu şekilde çıkıyor. Bunun bu arkasında bir vida var. Bu vidayı buradan söktük. Vida elimize geldi. Sürgülü bir yapı. Yukarı doğru kaldırıyoruz. Bunlar ikinci pozisyona, geniş olan pozisyona geldiğinde bu şekilde çıkıyor. Havalandırılabilir, hani soğutmaya destekli bir tasarımı var. Bunun içerisine 2,5 inç, 3,5 inç ve 5,5 inç diske kadar diskler takılabiliyor. Tekrar yerine alıyorum. Ve tekrar kapatalım. Bundan 2 adet yer alıyor. Hemen alt kısımda Power Supply için bir bölüm var. Power Supply bu kasada bir miktar dışarı taşacak şekilde tasarlanmış. Görüyorsunuz bunu. Bunun sebebi Power hem geride kalsın, buradaki kablolama alanı için bize daha çok yer kalsın diye düşünülmüş güzel bir olay. Hani böyle arkaya doğru çıkkın seversiniz, sevmezsiniz, orası tartışılır, görseldir. Power'ın da şöyle bir artısı var. Buradaki ayaktan yukarıya geliyor ve bu altı boş kalıyor. Buradan da diğer kablolarınızı gönderip anakarta montaj yapabiliyorsunuz. Böyle bir artısı var. Kasanın arka kısmının buradaki bölümünde mıknatıs olduğunu söyledim. Kasanın arkası ile ilgili söyleyebileceklerim bitti. Şimdi kasanın bağlantı portlarına geçelim. Dilerseniz şuradan önce küçük bir buton var. Bu reset butonu. Onu göstermiş olayım. Ön kısımda bir tane buton daha var. Bu güç butonu. Ve bu alt kısımda yer alan 3 tane giriş var. Ses girişi, USB Type-C girişi, 2 adet de USB 3.0 girişi yer alıyor. Giriş çıkış portları açısından idare eder. Çok fazla seçenek yok ama yetmeyecek hiçbir şey de yok. Evet, kasayı tekrar toplayıp videoyu sonlandırabiliriz. Hep birlikte kasayı inceledik. Gerçekten fonksiyonel bir kasa, güzel bir kasa. Bir sağ tarafı da sıcaklık testlerini yerleştiriyorum. Hani kasa bir miktar rakiplerinden sıcak olabilir. Rakipleri derken hani bu hizadaki üst seviye üreticilerin ürettiği soğutma performansı odaklı kasalardan bahsediyorum. Yoksa birçok soğutması iyi olduğunu iddia eden orta seviye kasalardan çok çok iyi soğutuyor.
Atıyorum üst tarafı mesh olan başka bir Lian Li modelinden 2 derece kadar ekran kartını ve işlemciyi daha sıcak çalıştırıyor. Onun haricinde alır mıyım bu kasayı? Ben bu kasayı gönül rahatlığıyla alırım. Çünkü artık bilgisayar sistemleri sadece performansı için değil, görsel güzellikleri için de tercih ediliyorlar. Atıyorum bir ekran kartı var. 4080 Super. X modelininki var. Y markasının bilmem ne modeli var. Biz bunları seçerken artık bir miktar görsellerine de önem veriyoruz. Onun için görselden dolayı bu kasayı sistemim ya işte 80'de çalışmasın da 82'de çalışsın ama daha görseli güzel bir kasa olsun deyip kendi adıma tercih edebilirim. Tabi buradaki tercihler, güzelliği konusundaki zevkler sizlere ait. Bu kasanın incelemesinde bir de değinmem gereken şu nokta var. Fiyat bandı. Yani bugünün tarihi itibariyle bu kasayı 7500 lira civarından bulup satın alabiliyorsunuz. Buna artı bir de fan maliyeti binecek. Dolayısıyla içerisinde fan olmadığından dolayı en az 4 tane fan kullanacaksınız. Çünkü hadi bunu alan sıvı soğutma kullanır gibi düşünerek söylüyorum. Sıvı soğutmanın içerisinden 3 tane dahili fan gelecek. Alt kısmı 3 fan, bir de egzoz fanı en az 4 tane fan almanız gerek. O da yaklaşık size bu firmanın kaliteli fanlarıyla 3-4 bin lira gibi bir maliyete gelecek. Yani bu kasa 11 bin liraya full donanım bir kasa haline gelebilir. Ekran kartlarının 70-80 bin liraları, işlemcilerin 20 bin liraları, anakartların 20 bin liraları gördüğü bir ortamda kasaya da 10 bin lira vermek bence çok abartı bir fiyat değil. Ürünün linklerini de aşağıya bırakıyorum. Aşağıdaki linklerden alabilirsiniz bu ürünü. Şimdilik hepinize güle güle diyelim. Bir sonraki incelememizde görüşürüz. Bu arada videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmazsanız seviniriz. Bay bay.